Carnaval! Samba, sol e carnaval!
Marmara Otel'de düzenlenen Brezilya gecesindeki görüntüler ünlü Rio Karnavalı'nı aratmadı.
Carnaval!
Fransa 98'in en güçlü şampiyonluk adayı Brezilya'dan kalkıp ülkemize gelen sambacılar ülkelerindeki futbol tutkularını da yanlarında getirmişler.
Samba, sol e
Gece sahnede çılgınca dans eden Brezilyalı gençler ertesi gün soluğu halı sahada aldı.
São Paulo,
Otel personeline karşı oynadıkları maçta adeta Brezilya futbolundan görüntüler yansıyordu sahaya.
Curitiba, Salvador, Rio de Janeiro, São Paulo,
Hele bir de gol sevinçleri vardı ki izleyenleri hayrete düşürüyordu.
Curitiba, Salvador, Rio de Janeiro. Samba, sol e carnaval!
Maç bitiminde yaşadıkları galibiyet sevinçleri bile tam sambacılara yakışır cinstendi.
Alô, gente, é tempo de carnaval!
Tam bir samba ve futbol ülkesi olan Brezilya'nın Fransa 98'de ne yapacağı merakla beklenirken sambacıların bile bu kadar iyi futbol oynaması sanırız size bir fikir vermiştir.
Alô, gente, é tempo de carnaval!